Arkadaşlar selamlar. Profcoin kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar bu videoda KuCoin'in, kuCoin borsasının Türkiye'ye özel yapmış olduğu etkinlikten bahsedeceğim. Arkadaşlar bu videoyu belki yani bu projeden dün akşamdan beri haberiniz olmuş olabilir. Ben de hasta olduğum için birazcık gecikti. Ve şu anda ben de kanala yüklüyorum ve size buradan anlattığım şekilde videonun sonuna kadar izleyerek bu etkinliğe katılıp paranızı kazanabileceksiniz. Tabi biraz da şanslıysanız. Ama şimdilik videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, yaz çılgınlığı üç yüz yirmi T L, yani kısacası yirmi dolar gibi bir ödül dağıtacak arkadaşlar. Ve bu etkinlikte, e, ayın altısı ile, e, pardon ayın biri ile on biri arasına kadar sürecektir. Ve şartlar da şu: sadece Türk kullanıcıları ve yeni kayıt olan ve gerekli şartları sağlayan kişiler yirmi dolar kazanacaktır. Ve aşağıdaki adımları anlatacak olursak, birinci adım her zamanki gibi arkadaşlar, alttaki açıklama kısmındaki linkten kaydınızı yapıp ve kimlik doğrulama işlemlerinizi birinci ve ikinci seviyeye çıkarmanız. Arkadaşlar ondan sonra minimum yirmi dolarlık veya bunun eş değerinde U S D C, T R X, B T C, Ethereum, B N B ve Luna gibi coinlerden kullandığınız borsadan buradaki KuCoin cüzdanınıza gönderebilirsiniz. T R X atarsanız da daha iyi olur. Daha küçük, düşük bir miktarda kesim ücreti olur. Evet arkadaşlar, ve istediğin bir tutarda da bir yatırım yapıp al sat yapman gerekli. Yani bu detayları yapan kişiler arkadaşlar. Ve şimdi şartlara ve koşullara geldik. Bakalım neler diyor. İlk beş bin Türk kullanıcının her biri yirmi dolar kazanacaktır diyor. Yani bu da üç yüz yirmi T L'ye denk geliyormuş. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> işte yukarıda bahsettiğimiz adımları tamamlamanız gerekli. Ondan sonra etkinlik bitiminden sonra yedi ile on dört gün iş, iş günü arasında hesabınıza U S D T olarak dağıtılacaktır. Yalnızca Türk kullanıcılar özel olup sadece on gün devam edecektir diyor. Ve arkadaşlar KuCoin'e dışarıdan yapılan transferler geçerli olup KuCoin içerisinde yapılan transferler geçerli değildir. Yani başka bir kripto paranızdan başka bir paraya geçmeniz bu etkinliğe dahil olmaz. Yani Binance gibi, işte F T X gibi borsalardan aktarım yapabilirsiniz. Ee, ve arkadaşlar yatırdığınız yirmi dolarlık bir yatırım bu etkinliğin süresi boyunca da hesabınızda duracak arkadaşlar. Yani bu şuradaki coinlerden başka, yani U S D T, U S D C, B T C, Ethereum, B N B, T R X ve Luna, bu gibi paralardan başka yatırıma yapmayın. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar açıklama kısmından, açıklama kısmındaki linkten hemen girip üyeliğinizi oluşturun ve kimlik doğrulamanızı yapın. Ve yirmi dolarlık bir, e, demin bahsettiğim coinlerden yatırım yapın. Ve hesabınız etkinlik bitene kadar dursun. Ondan sonra arkadaşlar inşallah bu kazanan şanslı beş bin içinde sizler olursunuz. Ve gelip bu videonun altına yorum yazarsınız. Ben de mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. E, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.